Açmıyor aslan.
Yarışmadan <laughs> geri çekiliyor.
Kaçmış.
Ya da heyecan yap.
Şu an çalışıyor.
Şu an nerede?
Duyum işte şu anda aslan.
Olabilir işte olduğu için. Sen tek başına yarış o zaman.
Aslında bekle dedim ama
Adam çalışıyor. İş arası falan bir şey yok mu? Çay arası, çay molası, öğlen yemeği.
Aradığınız kişi şu anda telefona cevap veremiyor.
Belki molada değildir.
Sinyal.
<laughs> duymamış olabilir.
Peki bir daha arayalım.
Tamam.
Test başlamadan bitmiş bulunuyor şu an.
Açsana ya şunu, altın kazanacaktık.
Gitti altın.
Dur bakalım.
Belki döner.
Molaya çıkmamıştır belki.
Birazcık sözü istemeyi falan izleyelim. Belki o esnada bize döner.
Tamam, olur.
Şöyle telefon elinde olsun.
İnşallah. Tamam.
Hani dönerse ee, bakalım telefona. Evet. Bu isteme çiçeğin mi?
Evet, bu isteme çiçeğim aslanım. Evde yaptık istemeyi. Nişan ayrı bir yer dolu.
Hı hı.
Arıyor bu arada aslanım.
Heh, aç.
<laughs> Hemen açıyorum.
Aç çabuk.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum aşkım. Sen ne yapıyorsun?
Biz de kızlarla ve aslanla oturuyoruz, sohbet ediyoruz.
Muhabbetiniz bol olsun.
Aslanıma veriyorum, sesin hoparlörde.
Tamam.
Hı hı. Merhaba.
Merhaba aslanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım sekizde sekiz doğru cevabı birbirinize verebilecek misiniz? Ve bizden bugün bir altın kazanacak mısınız?
İnşallah.
Ben çok merak ediyorum. Bu hafta kimse kazanamadı. Umarım ilk kişi siz olursunuz.
İnşallah.
Şimdi güzel hanımına soruyorum. Seni sessize alıyorum. Sonra cevabı senden alacağım.
Tamam.
İlk sorumu soruyorum.
Tamam.
Eşin Ümit Bey, menemeni soğanlı mı sever yoksa soğansız mı?
Soğanlı.
Hemen soralım. Ümit Bey,
Efendim?
menemeni soğanlı mı seversiniz, soğansız mı?
Soğanla.
Evet, güzel.
Bravo. Tebrikler.
Eşiniz yaz tatili mi sever yoksa kış tatili mi?
Yaz tatili.
Peki. Evet Ümit Bey, yaz tatilini mi çok seversin yoksa kışın tatili yapmayı mı tercih edersin? Hangisi?
Yazın tatil yapmayın.
Oo, ikide iki.
Tebrikler, devam. Şimdi üçüncü soru geliyor. Bu biraz alengirli. Eşinle film seyretmeyi sever misin?
Pek fırsatımız olmadı ama severiz.
Heh.
Hı hı.
Şimdi sinemaya gittiğiniz zaman veya evde film izlemek istediğiniz zaman bilim kurgu mu tercih eder? Aksiyon mu tercih eder? Dram mı? Gerilim mi? Yani korku vesaire. Hangisini tercih eder?
İyi düşün.
E, tekrar alabilir miyim aslanım?
<laughs> Heyecan yaptı.
<laughs> Heyecanlandım.
Bilim
Heyecan.
Çok.
kurgu, aşk, aksiyon, dram, korku hangisi?
Kork.
Aşk diyorum inşallah. Aşktır yani.
Ümit Bey, şimdi eşinle sinemaya gittin diyelim veya evde film izlemek istiyorsunuz.
Efendim? Evet.
Bilim kurgu mu tercih edersin? Aksiyon mu tercih edersin? Dram, gerilim mi? Korku mu? Aşk filmi mi?
Aşk filmi.
Oo,
Bayağı iyi.
bravo.
Rekor.
Çok iyi.
Güzel, dördüncü soru geliyor Ümit.
Seni seviyorum aşkım. <laughs>
Hadi bakalım, bekle bizi.
<laughs> Gaza geldi.
Eşine ilk yaptığın yemek.
Tavuk sote pilav.
Allah'ım buna bak var ya, milli yemek.
Milliye. <laughs> Milli yemek aslanım.
Ben de aynısını yaptım.
Hemen Ümit Bey'e soruyoruz. Ümit,
Efendim?
evlendiniz. Eşin sana ilk hangi yemeği yaptı?
Eşim bana ilk hangi yemeği yaptı?
İyi düşün.
Bir dakika.
Düşün düşün, gerilere git.
Ee, ilk gün geldik.
Geldi.
İlk gün geldik.
Bir dakika aklıma gelecek.
Şimdi eve girdik, kapıyı açtık.
Ümit, hadi.
Efendim?
On, dokuz,
dokuz, sekiz,
Dokuz, sekiz,
sekiz.
yedi, altı,
yedi,
Nerede?
beş.
beş.
Sebzeli bulgur pilavı yapmıştı.
Aa, aslanım.
Aa, olmadı.
Sebzeli bulgur pilavı dedi.
Sebzeli bulgur pilavı mı? Onu ne zaman yaptın kızım?
Yani yapıyorum, sev- sevdiğimiz için yapıyorum da.
En sevdiği yemek demiyorum, ilk yaptığı yemek diyorum. Biraz daha düşün. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak.
He, tamam tamam tamam. Ee, fırında tavuk.
Aa, aslan.
Yine olmadı maalesef.
Yaklaştın ama. Bang bang bang. <laughs> Yani yaklaştım, burada gıdakladım senin için Ümit. Fırında tavuk. Söyle hayatım ne yaptığını.
Tavuk sote pilav hayatım, nasıl unutursun?
Of, nasıl unutursun?
En son parmaklarını. <laughs>
Devam ediyorum, dur bakalım dur.
Belki yedi.
Sekizde yedi mi olacak acaba, kaç olacak? Bekle bakalım Ümit. Heh. Evde yangın çıksa eşin ilk neyi kurtarır?
Hı hı. Beni.
Hadi bakalım hızlıca soralım. Allah muhafaza Ümit, evde yangın çıktı. İlk neyi kurtarırsın sen?
Eşime.
Oo, bu çok iyi.
Aslanım bu biraz basit oldu ama ya.
Ama bu torpilli soru.
Evet aslanım.
Allah Allah.
Ama kime göre basit?
Ama kolay bir soruydu.
Benim eşim olsa anahtar alır çıkar.
Peki.
Anahtar.
Ya da televizyon falan seninki.
Aynen.
Evet, bir sorumuz daha var.
Eşinin ayakkabı numarası kaç?
kırk bir.
Senin ayakkabı numaran kaç?
Pardon, kırk mıydı acaba? kırk, kırk bir.
E, karar ver, kırk mı kırk bir mi?
kırk bir buçuk olsun.
kırk, kırk, kırk,
kırk buçuk.
kırk. Eşin kırk.
kırk, otuz sekiz.
Sen? Peki. Ümit?
Efendim?
Kaç numara ayakkabı giyiyorsun?
kırk.
Oo, gerçekten çok iyi gidiyor.
Eşin kaç numara giyiyor?
Çok iyi.
otuz sekiz.
<laughs>
Bir senede bu kadar.
Vallahi, vallahi iyi. Bekle,
Allah.
Maşallah.
bekle bizi.
Daha bir buçuk aylık evliler.
Evet.
Eşinle hiç tartıştın mı? Tartıştıysan en son ne zaman tartıştın? Hadi buyurun bakalım.
Bu bayağı riskli.
Bu biraz e, genel bir soru oldu. Tartıştık tabii ki ama çok tabii seviyeyi aşmadık. E, dün akşam diyebilirim.
Ha, güzel. Ee, eşinle en son ne zaman tartıştınız?
Dün akşam.
<laughs> Gerçekten çok iyi ya.
Alkış alkış.
Gerçekten.